Fahrettin Altun, yerli ve milli medyayla firmaları hedef alan CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e sert tepki gösterdi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, CHP'nin MASAK raporlarına müdahale edildiği iddialarının gerçeği yansıtmadığını belirtti. Milli Savunma Bakanlığı, Dynamic Mariner tatbikatında görevli TCG Kemal Reis gemisinde rahatsızlanan bir askerin şehit olduğunu duyurdu. Myanmar'da meydana gelen iki büyük depremde can kaybı 1600'ü geçti. Bültenimiz içinde yer alan bazı haberlerden başlıklar böyleydi. Şimdi ayrıntılara geçiyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ramazan Bayramı dolayısıyla telefon diplomasisi yürütüyor. Erdoğan, Katar Emiri, Ürdün Kralı, Filistin Devlet Başkanı, Mısır, İran, Azerbaycan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Senegal Cumhurbaşkanlarıyla telefonla görüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerçekleştirdiği görüşmelere ilişkin açıklamalar İletişim Başkanlığı tarafından yapıldı. Erdoğan, Katar Emiri El Sani ile yaptığı telefon görüşmesinde İsrail'in Gazze, Lübnan ve Suriye'deki zulmü sebebiyle bayramın buruk karşılandığını belirtti. Akan kanla gözyaşının dindirilmesi ve mazlumlara yardım için azami gayret göstermeye devam edeceklerini ifade etti.